Herkese merhaba, ben Bernis. Bugünkü açılımda yine diyeceğim ki aklımdaki kişi şu anda benimle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, gerçekliği nedir, niyeti nedir bir bakalım. Destemi karıştırıyorum. Toplu bilince ve videomu izleyen, etkileşimde bulunan herkesin niyetine olsun dedim. Ve bir bakıyoruz. Aklımızdaki kişi bizimle ilgili şu anda ne düşünüyor, ne hissediyor? Özlem ve ilişkiyi kaldığı yerden devam ettirme istekleri ve stalklama çıkıyor. Yani aslında ilişkisi olup da e, bir şekilde yine kopukluğun olduğu, yine ayrılık durumunun olduğu veya araya bu so-, e, soğuk, e, savaş rüzgarlarının girdiği bir süredir görüşülmeyen bir ilişki tipinden bahsetti. Çünkü kalbimizdeki kişi bizi çok özlemiş ve kaldığı yerden, e, iletişime devam etmek istiyor ve hakkınızda bilgi sahibi olmak için çok fazla gözlem yapıyor hatta. Yani siz tanıdıklardan haber alacak, alıyor olabilir, e, stalkluyor olabilir, e, haber alabileceği, yani gözü, gönlü, kalbi ve enerjisi sizin üstünüzde olarak söylüyor. E, sadece birazcık akışa bırakmaya karar vermiş. Sizle ilgili e, on, e, şu an düşüncelerinde e, birazcık kızgınlığınızın geçmesi veya hani kendisiyle ilgili hataların, e, muhakemesini yaptığı süreçte sizin de sindirmeniz, herkesin tek başına oturup düşünmesi ve karar vermesi için bir bekleme sürecinin geçmesini istiyor. E, ve bakın çok pişmanlık duyguları ve suçluluk duyguları görüyorum burada. Bir şekilde sizi üzmüş ve kırmış olan birinden bahsediyor. Ee, ve size doğru çok keskin bir şekilde ve net bir şekilde bir uyanışa geçip adeta bir harekete geçecek ve bir anda bir adım atacak diyor. Ee, dörtlü vakitleri burada vurguladı. Dörtlü vakitlerde size doğru bir adımının olacağından bahsediyor. Ee, ve de, e, bu adımda, e, bu konuşmanızda iletişim, yazılı iletişimlerle başlayıp sonradan sözlü iletişimlere geçecek, yani yüz yüze olan, konuşarak yapacağınız iletişimlere geçecek olan, e, bir adım bu. E, ve de sizin yokluğunuzda ne kadar acı çektiğinden veya işte haksızlık ettiğinden, heder ettiğinizden bu ilişkiyi, boşu boşuna ziyan ettiğinizden ve de, e, bunun böyle olmasını istemediğinden bahsedecek diyor. E, sizin de ona karşı duygularınız hala dolu dizgin devam ettiği için bu yola gireceksiniz olarak göründü. E, ve sizin haklılığınız o kadar, e, şeyde ki, yani son olarak ne olduysa aranızdaki olaylar her neyse, e, bununla ilgili gerçekten size haddinden fazla yüklenmiş olabilir veya çok fazla şey beklemiş veya ağzından, e, bazı istemediği laflar çıkmış olabilir. Bunun özrünü dileyecek olarak görünüyor. Özür dileyecek ve ilişkinize tekrardan devam edeceksiniz diyor dörtlü vakitler içerisinde. E, şu an dediğim gibi size olan duyguları pişmanlık, üz-, üzgünlük, e, ve de çok özlem ve merak. En çok bunları duyuyor diyebilirim. E, uyumlananlar kendilerini alabilirler. Ee, özel açılımlar için de bana D M'den yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.